Merhaba arkadaşlar, Gönül Evime hoş geldiniz. Bugün size tığ ile kolye yapımını paylaşacağım. Short videoda paylaşmıştım daha önce, böyle yaptım. Farklı boncuk ve farklı ip kullandım. Şöyle göstereyim kullandığım ipi. Oya ipinin bayağı kalını bobin. Bununla yaptım tek kat. Boncuklarımız da şöyle boncuklar arkadaşlar. Aslında tesbih boncuğu da olarak da kullanılıyor. Bunlardan yaptım. Bunların delikleri o kadar büyük değil. O yüzden tek kat ipe dizebildim. Bunu böyle yaptım. Yani şuradan da başlanabilir. Farklı olabilir. Benim yeni deneyimim böyle yaptım. Kolye aparatı olarak da kilit olarak da böyle satılıyordu. Bunu böyle denedim. Yani değiştirebiliriz. Değişik bir şeyler yapabiliriz. Bu böyle arkadaşlar. Hani sade de olabilir. Bunu böyle yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Aslında yakından çok daha da güzel duruyor aslında. Gerçekten daha güzel duruyor ışık vurduğunda falan. Bu böyle. Şimdi yeni yapacağım da zincirin üzerine yapacağım. Bu boyutta çok büyük değil zincirimiz. Bunun üzerine yapacağım. Tuğra dikeceğim. Ortaya kalp koyacağım vesaire. Süslemelerimi daha sonra göstereceğim size. Ve ben bunu makroma ipiyle yapacağım. Çünkü bu ahşap boyalı boncuklar çanta için de yapılıyor. Bunlar satılıyor daha doğrusu. Bununla yapacağım. Şöyle göstereyim onları da. Böyle boncuklar arkadaşlar. Gözenekli delikleri büyük, rahat. Makroma ipine de rahat oldu. Böyle yapacağım. Önce zincire sık iğne yapacağım. Bunun için 2,5 milimlik tığ kullanacağım. Bu Merserize makroma ipi ince olan iplerden. Bir de kalınları var biliyorsunuz bayağı. Ben inceyle yapacağım. Çünkü kalınlar kolye herhalde olmaz. Çok kalın çünkü onlar. Çantaları harika oluyor. Şimdi burada bir tane zinciri boş bırakıp ikincisine sık iğne yapıyorum.
İkişer tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Burada bir de yapmamız gereken zincir düzgün duruyor mu? Ona dikkat etmek lazım. Böyle yan falan durmaması, dönmemesi lazım. Ona dikkat edip hem bu ipimizi altında yok edeceğiz, gizleyeceğiz. İki tane sıkmadan yavaş örgülerle sık iğne yapıyorum. Kış günü örgü kazaklarınızın ipine uygun olarak yapabilirsiniz. Yazın da kullanılır elbette. Ama bu yapacağım kalın öyle olabilir. Evet, zincirin üzerine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Kontrol ediyorum düzgün olması için. Çok sıkı yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane gene sonunda bıraktım. Başında da bir tane bırakmıştım zinciri. Tamamen her bir zincire ikişer sık iğne yaptım. Kaç tane oldu? Ölçü verebilirim size şu an. Şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 ve 34 tane zinciri sık iğne ile doldurdum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Son zincire de iki tane sık iğne yaptım. Bir tane boş kalıyor biliyorsunuz. Buna yapmıyoruz. Ve dönüyorum. Bir sık iğne boş bırakıp buraya batıyorum. Ve artık boncuklarımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi normal boncuğumu yaptım. Hemen bir boş bırakıyorum ve buraya batıyorum. Şimdi biraz daha yavaş yapayım görebilmeniz için. Boncuk içeride. Şöyle görüyorsunuz. Burada kapattım. Burayı boş bıraktım. Buraya batıyorum. Tekrar şöyle düşünün. Zincir çektiğimizi düşünün ama içinde boncuk var. Çok aşırı sıkmadan buraya değil de buraya batıyorum.
Şöyle buraya değil, buraya batıyorum. Çok aşırı sıkı yapmıyorum. Hatta hiç sıkı yapmıyorum arkadaşlar. Normal bir örgüyle örüyorum. Zincir çektiğimizi düşünelim. Buraya değil de buraya batıp sık iğne yapıyoruz. Böyle buraya değil buraya batıyoruz. Bu boncukları tuhafiyelerden alabilirsiniz. Çanta aparatları satan yerlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Zincir de aynı şekilde. Şöyle bir bakalım. Burası kolyemizin arka tarafı. Burası ön yüzü. Gördüğünüz gibi çok kolay. Eğlenerek yapabileceğiniz çok basit ama kullanışlı, güzel, şık bir kolye olacak.
Evet arkadaşlar, ben boncuklarımı tamamladım. Bu sırayı bitirdim. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Bunun için de iki tane zincir çekiyorum. Hemen ilk boncuğa şu boşluğa batıyorum arkadaşlar. 1, 2 tane zincir çekip bu sefer yanındakine batıyorum. Şimdi biraz yavaş alayım. 1, 2. Hemen bunun yanındaki bu. Şurada şöyle 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yani buraya battık. Buna değil, bunun yanındakine hemen geçip batıyoruz arkadaşlar.
Evet. Çok şık, çok güzel olmaya devam ediyor. Daha da güzel olacak. Şimdi yapmamız gereken iki tane zincir çekip şu boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken üzerine alıp bu son dolgu yaptığımız, sık iğne yaptığımız zincire bir kere daha batıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Şimdi bunun için yapıyorum. Bununla bağlayacağız kolyemizi, arkadan fiyonk yapıp bağlayacağız. Bunun uzun olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pardon 10 da bırakalım. Yani 60 tane zincir çekmiş oldum. Şimdi şöyle yapıyorum. Bir tane boncuğumuzu da sonra buraya sık iğne yapıyorum. Sadece sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İp kalın gerçi ama hani sadece zincir de olabilir belki, fakat çözerken falan biraz çok ince olduğu için problem yapabilir. Ama böyle olunca çok çok daha kolay fiyonk yapıp açıp bağlanabilir. Kullanılması daha kolay, yani kullanışlı.
Evet arkadaşlar, sık iğnemizi burada bitirdim. Buraya geldim. Şöyle zincirimizin olduğu yer. Buraya hemen CC yapıyorum. İlmek atlatıyorum yani. Burada aynı şekilde ilmek atlatıyorum. Sonra iki tane zincir çektim. Üzerine alıp şöyle göstereyim. Şu boncuğun olduğu boşluk var biliyorsunuz. Zincir çektik ya. Oralara, oraya battım. Trabzan yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Tekrar bir, iki tane trabzan yaptım. Diğer boncuğun olduğu yere sık iğne yaptım. Üzerine aldım. Üçüncü boncuğun, yani zincirin olduğu boşluğa da iki tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çektim. Tekrar gene iki tane trabzan yapıyorum. Bunun yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıp kapatıyorum. Baklava dilimleri oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bu işlemi devam ettiriyorum. İki tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Yanına gene iki tane trabzan yapıyorum. Yanındaki boşluğa zincirin arasından sık iğne yapıyorum. Tekrar bir sonrakine trabzan yapıyorum. İki tane trabzan yaptım. İki zincir çektim. Gene iki tane trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz.
Şöyle bir bakalım. Burası arka tarafı. Burası ön tarafı. Evet. Devam ediyoruz. Çok ses yapıyor. Onu şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Ben sıranın sonuna gelip zinciri çekip aynı şekilde 60 tane daha zincir çekip üzerine sık iğne yaptım. Bu tarafta tamamlamış oldum. Sonra buraya geldim. Buraya batıp bir CC yaptım bir tane ve ipi buradan çıkartıp ince bir tığ ile buradan kaybetmek isteğim bu. Şuradan bunu iyice kısaltıp da ucunu yaktığımız zaman zaten kaynaşıveriyor. Sökülme derdi, çıkma derdi yok. Öyle bir sıkıntımız yok çok şükür. Şimdi buna da yapayım. Evet. Orada yapıştı. Tamam, problem değil. Şimdi arkadaşlar son hali böyle kolyemizin. Şimdi ne yapacağız? Bunu esnetebiliriz zaten istediğimiz gibi. Şimdi ucunun süslemelerini yapmaya geldi sıra.
Şimdi ben şöyle yaptım. Karga burnuyla zincirden çıkarmıştım. Bunu açtım. Bu tuğrayı buradan geçireceğim. Sonra şuraya takacağım. Bunun için biraz daha açmak gerekiyor. Bu çok kapalı, açık olanı bulayım. Şimdi bunu normal haline getirmemiz, düzleştirmemiz lazım. Estetiğini bozmamamız lazım. Şöyle biraz daha sıkayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu ama her birisine yapmayacağım. Bir boş bırakıp diğerine yapacağım. Bunlar çok sağlam bir zincir. O yüzden de kolay kolay açılmıyor. Dikkat etmek lazım. Siz isterseniz sadece boncuk yapabilirsiniz. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, kolyemiz bitti nihayet. Ben göstermiştim. Karga burnuyla buralardan birer zincir çıkardım. İyice açtım ve buraya monte ettim ve kapattım. Kalp vardı. Ortaya bunu yaptım. İsterseniz siz dediğim gibi tuğra hepsini yapabilirsiniz veya boncuk yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. İçinizden nasıl geliyorsa zevkinize, sevdiğiniz renklere göre, sayılara göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makroma ipinden, çanta süsü ahşap boncuklardan çok rahat, çok kolay kullanabileceğim güzel bir kolye yapmış olduk. Evet, tekrar yeni çalışmalarda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık. Gönül evimi tercih ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Esen kalın.